Merhabalar, ben beslenme ve diyet uzmanı diyetisyen Nebil Tok. Düzce doğumluyum, Abhaz kökenliyim, Tukipa sülalesindenim. Sakarya'da kendi kliniğimde hizmet vermekteyim. Bugün sizlerle dünyayı ve ülkemizi ciddi manada etkileyen ve pandemi haline gelen Covid-19 diye adlandırdığımız virüs ile ilgili beslenme açısından neler yapmalıyız bunu konuşacağız. Dünya genelinde yaşayan insanların sağlığını tehdit eden bulaşıcı hastalıklara pandemi diyoruz. Pandemiler insanları enfekte etmek için yeni bir virüs ortaya çıktığında ve insanlar arasında varlığını sürdürülebilir bir şekilde yayılabildiğinde ortaya çıkar. Yeni bir virüse karşı önceden var olan bağışıklık çok az veya hiç olmadığı için dünya çapında hızlıca yayılabilmektedir. Hastaların %30'unda hiçbir etki görünmezken bazılarının yoğun bakıma ihtiyaç dahi duyması bağışıklık sisteminin gücünün farklılığından kaynaklanmaktadır. Covid-19 virüsünden korunmamız için otoritelerce belirlenen kuralları hayatımıza soktuğumuzu düşünüyorum. Virüsün etkilerinden korunmamız için ise bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmemiz gerekiyor. Bunun için düzenli egzersizler yapmalı, uyku düzenine çok dikkat etmeli, özellikle de beslenmemize ciddi manada özen göstermeliyiz. Bağışıklık sistemimizi etkili ve ucuz yoldan güçlü tutmak adına beslenme planımıza ekleyeceğimiz protein zengini yumurta ve yoğurt ilk sırada olmalı. Aynı zamanda bitkisel proteinlerden de kuru baklagil tüketimini arttırmalıyız. Sebzeler ise çok önemli. Özellikle renkli ve taze olanları. Olabildiğince siyah, kırmızı, mor olanları tercih etmeli. Bunların antioksidan özellikleri çok fazla. Yine bunların içerisinde olabildiğince karnabahar, brokoli, lahana, sarımsak, soğan gibi yani sülfür zengini gıdalar olsun. Ne kadar sülfür zengini gıda olursa işimiz o kadar kolaylaşacaktır. Prebiyotik ve probiyotiklerin bu dönemde tüketimini arttırmalıyız. Sağlıklı bir bağırsak florası hastalığa yakalanma riskini azaltacaktır. Kefir, yoğurt, turşu, pancar, soğan, sarımsak, pırasa gibi probiyotik ve prebiyotik besinleri hayatımıza sokmalıyız. Selenyum eksikliği olan bireylerde virüslerin mutasyona uğrayıp daha tehlikeli hale geldiği birkaç çalışmada ortaya konmuştur. Yine selenyum zengini ay çekirdeği, yumurta ve deniz ürünlerini beslenme düzenimize eklemeliyiz. A vitamini, C ve D vitamini ile selenyum, çinko, bakır ve demirin bağışıklık tepkisinde önemli rolü olduğunu biliyoruz. A ve D vitamini eksikliği enfeksiyonlara karşı duyarlılığını arttırmaktadır. D vitamini ana bağışıklık elemanlarının etkinliğini arttırdığı otoritelerce kabul görmüştür. D vitamininden zengin yumurta sarısı ve deniz ürünleri beslenmemize eklemeli, güneşin yüzünü gösterdiği bu günlerde günlük 15 dakika güneşe çıkmalıyız.
Çinko minerali enfeksiyon görülme sıklığı ve şiddetini düşürmekte etkili olduğu görülmüştür. Çinkodan zengin et ve yağ tohumlu beslenmemizi eksik etmemeliyiz. <clears throat> Koruyucu ve antioksidan özellikleri olan fitokimyasallardan zengin beslenmek çok önemlidir. Sarımsak, soğan, havuç, domates, ceviz, zerdeçal gibi zengin besin içerikleri olan gıdaları düzenli olarak tüketmeliyiz. Ancak ne olursa olsun şunu unutmamalıyız ki karşımızdaki salgını daha tanımıyoruz. Covid-19 için hala net bir tedavi, aşı, bitkisel ürün veya ilaç tedavisi yoktur. Enfeksiyonu önlemenin en iyi yolu virüsle karşılaşmamaktır. Virüsten korunmanın en iyi yolu sosyal mesafe, kişisel hijyen ve evde kalmak. Sağlıklı kalın, evde kalın.